Sıcak gündemle başlayalım.
Başlayalım, evet, istersen Gülşen'le başlayalım. Birkaç gündür İmam Hatip liselilere yönelik Nisan ayında söylediği bir söz işte bugünlerde videosu ortaya çıkıyor ve belli bir kesim tepki gösteriyor. Destek olanlar var. Siz muhalefet liderleri arasında ilk açıklamayı yapanlardan birisiniz. Diyorsunuz ki farklı hayat tarzlarına sahip gençlerin arasında uzun zamandır bir barış rüzgarları esiyor.
Evet.
Bunu bozmak istiyorlar, birbirlerine düşürmek istiyorlar. Gençlere sesleniyorum, bunlara uymayın diyorsunuz ve serbest bırakın Gülşen'i diyorsunuz.
Evet.
Evet. Sonra sizin bu sözleriniz de hani Kemal Bey işte helalleşmeden bahsediyordu, neden hani İmam Hatiplere yönelik bu sözleri eleştirmiyor gibi bir eleştiri aldı. Hatta bugün Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ da benzer bir eleştiri yaptı. Altılı Masa'nın hiçbir liderini gördünüz mü? Bu tamam, tutuklamayı eleştirebilirsiniz ama en azından bu sözleri de eleştirin minvalinde bir açıklaması oldu. Bu tutuklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz ve Gülşen'in sözleriyle ilgili sizin görüşünüz ne?
Şimdi sözleri eleştirdik zaten.
Evet.
Yani pek çok çevre. Hatta kendisi de zaten özür diledi.
Evet.
Yani ya.
Hatta Özgür Özel Bey daha sizden önce bir açıklama yaptı ve yani İmam Hatipler bizim dönemimizde zaten kuruldu dedi.
Evet. Tabii Grup Başkan Vekilimiz de yaptığı İmam Hatiplerin bu ülkenin önemli okullarından olduğunu, orada gerçekten de iyi bir eğitim almaları gerektiğini zaten söyledi.
Evet.
Şimdi olayı saptırmak için çareler arıyorlar ama bana göre işin gerçeği şu. Şimdi biz ne arıyoruz bu ülkede? Adalet arıyoruz. O sözlerin yanlış olduğunu bizzat o sözleri dile getiren sanatçı söyledi mi? Evet söyledi. Özür diledi mi?
Özür diledi zaten.
Özür diledi. Şimdi bunun tutuklanmasını öngören, ben hukukçu değilim ama bütün hukukçular aşağı yukarı bunun tutuklanmaya neden olamayacağını, bu sözlerin olamayacağını söylediler zaten. Evet. Şimdi siz eğer belli çevrelerden talimat alıp tutuklama yaparsanız sorun orada büyür. Ben orada hakimlere ve savcılara da söyledim. Attım tweette.
Evet.
Hakimler ve savcıların da bu konuda dikkatli olmaları gerektiğini söyledim. Bakın bir şey söyleyeyim. Şimdi çevreler İmam Hatip dolayısıyla duyarlılık gösteriyor. Onların gösterdiği duyarlılıktan çok daha fazlasını biz gösteriyoruz. Bütün okullarımızın bu ülkeye yararlı kişiler yetiştirmelerini isteriz. Bu konuda hiçbir tereddütümüz yok. Ama Allah aşkına İmam Hatipleri istismar konusu yapmak istiyorlar. Peki ben o çevrelere şu soruyu sormak isterim. Bakara makara diye Kur'an'la dalga geçen bir insan için ne yaptılar? Bu ülkenin savcısı ne yaptı? Bu ülkenin Adalet Bakanı ne yaptı? Bu ülkenin Hakimler Savcılar Kurulu ne yaptı? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan zat ne yaptı? Sormak isterim. Ya bizim inancımızı, bütün İslam dünyasının bir anlamda ruhunu oluşturan kutsal kitabımız hakkında dalga geçen kişiye ne yaptılar?
Büyükelçi tayin ettiler. Bir daha ifade edeyim. Büyükelçi olarak atadılar bunu. Evet. Şimdi bunların söyledikleri ne kadar samimi? İnancı istismar ederler. Dinimizi istismar ederler. Kitabımızı istismar ederler. İmam hatipleri istismar ederler. Ne için? O için. Biz ne için yapıyoruz? Biz adalet için. Söylediğimiz her şeyin özünde adalet yatar.
Yani siz bu tutuklama kararının siyasi bir karar olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Efendim gayet açık.
Talimatla dediniz az önce.
Gün talimatla tabii efendim, talimatla hakimlerin, savcıların bir kısmı talimatla görev yapar. Ben o nedenle o savcılara Cumhuriyet'in savcısı demem. Cumhuriyet'in savcısı olsa zaten bunu yapmaz. Açar, Türk Ceza Kanunu'na bakar. Ceza Kanunu'nda bunun cezası nedir? Ona göre yapar, mahkemeye sevk eder.
Sayın Bozdağ, Adalet Bakanı size yönelik bu ifadeyi kullandı. Dedi ki bilinmeli ki kimse hakim ve savcılara emir ve talimat veremez. Tavsiye ve telkinde bulunamaz. Sanatçıyı serbest bırakın çağrınız üzerine. Bu ifadeye bir yanıtınız, bir değerlendirmeniz olur mu?
Güzel. Söyleyeyim hemen. Hakimler ve savcılarla ilgili kurs düzenlendi. O kurslarda bir kitapçık dağıtıldı. O kitapçıkta diyordu ki şu konularda karar vermeden önce hakimler önce bize danışsın. Bekir Bozdağ bu kitapçığı bilmiyor mu acaba? Bu kurslarda verilen ve açıkça yazılı bir metni bilmiyor mu acaba? O bilmiyorsa unutmasın. Adaleti arayan bir kişi olarak ben biliyorum. Ben bunu iki kez grup toplantılarında da dile getirdim. Bunu nasıl yazarsınız diye. Hakime ve savcıya üstelik yazılı veriyorsunuz. Yazılı veriyorsunuz. Bu kararı verme şu konularda karar vermeden önce bize danışacaksınız diye. Nasıl oluyor bu? Kim doğruyu söylüyor? Ben söylerim. Ben bilsem ki hakim ve savcıya hiçbir organ talimat vermez ve hakimler ve savcılar da hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatlerine göre karar verirlerse o hakimlerin benim başımın üstünde yeri vardır.
Peki
Ama belli çevrelerin, belli grupların bu kararı verdiklerini biliyorum. Kim o hakimler? Ona da geleyim. Hakimler ve savcılarla ilgili 2017'de galiba bir değişiklik yapıldı. Evet, 2017'de. Kanun hükmünde kararnameyle. Normalde hakimlik ve savcılık sınavında KPSS'ye girersiniz, 70 puan ve üstü alanlar davet edilir ve onlar arasında sözlü sınav yaparsınız. 2017'de yapılan bir değişiklikle 70 puanı kaldırdılar. 40 puan alanda, 20 puan alanda, 10 puan alanda torpille bir sürü hakim ve savcı aldılar. Torpille diyorum. 70'i niye kaldırıyorsunuz? Hangi gerekçeyle kaldırıyorsunuz 70 puan?
liyakat sistemi çöktü diyorsunuz orada.
Efendim devleti çökerttiler. Bakın yargının çöktüğü yerde devlet çöker.
Siz yaptınız mı, yaptınız mı? Adalet Bakanı o gün çıkıp şu açıklamayı yapsaydı, bir dakika beyler ya, ne yapıyorsunuz siz ya? Biz hakim alıyoruz, savcı alıyoruz. 70 puanın altındaki yazılı puanda puan alan kişiyi biz hangi yüzde davet edeceğiz buraya? Devletin dinine dinamit koymaktır bu. Devletin dibine dinamit koydular bunlar. 2017'de kanun hükmünde kararnameyle yaptılar.
Peki bu bir